Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu perşembe günü Avrupa Ligi ve Avrupa Konferans Ligi maç tahminlerini vereceğim arkadaşlar. Yarı final rövanş maçları. Avrupa Ligi ile başlıyorum. İlk maç Bodø Glimt ve Tottenham arasında. Arkadaşlar bu maçı Tottenham ilk maçı üç bir aldı. Tabii ki Tottenham favori ama Bodo'ya da dikkat etmek lazım. Sonuçta evinde oynuyorlar. Varlarını yoklarını koyacaklar. Bir gol de alsa mutlaka atarlar. Yani en azından bir gol bekliyorum bu takımdan. Tottenham gibi büyük bir takım da bu böyle bir kulübe mutlaka bir gol atar. O yüzden ilk maçta iki takım gol atar diyorum arkadaşlar. İkinci maç tahmini Manchester United ve Athletic Bilbao arasında. Tabii ki Manchester United ilk maçı üç sıfır aldı. Çok büyük bir avantaj sağladı. Baktığımızda arkadaşlar bir sıfırdan sonra bir de kırmızı kart yemişti Athletic Bilbao. Maçı izleyenler varsa aranızda. Bu maç ne olur derseniz arkadaşlar, Athletic Bilbao bence çok büyük e, bir hücum hattı koyacak. Ellerinden gelince saldıracaklar. Zaten kaybedecek hiçbir şeyleri yok. Zaten üç sıfıra yenilmişler. Onun için e, Athletic Bilbao'dan bir gol, Manchester'dan da en azından bir gol bekliyorum. Bu, bu maç içinde iki takım gol atar diyorum arkadaşlar. Konferans Ligi'ne baktığımızda Chelsea ve Djurgården arasında zaten ilk maçı Chelsea almıştı. Evinde bu maçı farklı alır ama ben garantilemek istiyorum. Chelsea maçı alır diyorum. Son maçta Fiorentina Betis arasında arkadaşlar ilk maça baktığımızda Fiorentina gerçekten güzel futbol oynadı. İtalyanlar Türk takımları gibi evinde iyi oynayan e, kulüpler. Evinde oynayacaklar. O yüzden en azından bir, bir, bir maç bir maçı almalarını bekliyorum. O yüzden bu maçta da Fiorentina evinde maç alır diyorum arkadaşlar. Ve bugünkü maç tahminlerinin sonuna geldik.